Evet. <laughs> ah, <Aa>, adam burada. <buldum. gülüyor> adam geçin buraya, açın. Geçin buraya. Oraya geçin, oraya, oraya. Buraya geçin. Buraya. Hadi bakalım. Doğuş Hadi. bayramınız kutlu olsun. İsa doğdu. İsa doğdu. İsa doğdu. Evet. Kurtarıcımız İsa Mesih doğdu. Bu hediyeleri de İsa doğduğu için aldık size. Evet. yani en büyük hediye. En büyük hediye kim? Bize İsa. gökteki baba verdi. İsa vay. evet. Ekrem Paşa çık oğlum çık yukarı çık yukarı çık. Vay. Çık çık çık. Hop. Vay vay. Vay vay. Güç kaçabilecek mi? Ya ne yazıyor onun içinde? Leo mu yazıyor? Leo'yu bir göster Leo'yu. Leo. Leo. Wow, Leo. Bakiğim, vay. Leo. Bakayım bakayım. Vay. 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 <laughs> Erkek ya bu parçalay <laughs> Vay. Bak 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 Bakayım bakayım bakayım. Vaa. Wow. Alma geç kesine origami kızım. Origami yapacaksın. Yazın yazabilir tutun origami yap. Kapatıyorum. <gülüyor>